Selam gençler, ben Sirius. Sizlerle beraber bugün e, Minecraft'ta oyun ayarlarımı paylaştım. Birazcık onlar hakkında e, birkaç bir şey anlatacağım. Şimdi şu chestleri toplayalım hemen hızlıca. Oh, mis gibi. E, şunu alalım, şunu alalım. Hop. Adam da gelmiyor. Güzel. Hızlıca ortaya gidebiliriz. Ateş topumuz da var. Eee... Şöyle gidelim bakalım. Çok fazla oyun ayarlarımı istemiştiniz yayından filan. Ben de artık dedim oyun ayarlarımı paylaşmanın vakti geldi. Ee, bunun hakkında bir video yapayım dedim. Hop, öl bakalım. Çok iyi. Şimdi burada bir arkadaş daha var. Gel bakalım sen. Hop. Ah be, yakamadık altını. Sen düş bakalım. Arkadaş takım yapıyordu ama onu da düşürdük. Hakkını helal etsin. Abi niye herkes bana takım yapıyor? Neden takım yaptığını anlamadım ki bana. Hop. Patron kedi. Gel bakayım. Oltan var ama senin. Ayıp. Ayıp, senin oltan var. Oo. Reis kaslı. Bu reis bizi alır mı setsiz reis? Gel bakalım. Hop. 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 Ay. Öldüm. Gençler ikinci parttan devam ediyoruz. Ee, diğer el çok kötü bir şekilde öldüm. Ee, şunu alalım. Gençler bu sırada daha fazla böyle bilgilendirici videolar istiyorsanız e, chat'e yani yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle yapalım. Şunu alalım alalım. Çok iyi. Ya dedim yayınlarda çok fazla abi oyun ayarları ne filan böyle video çek bunun hakkında filan dediler. Ben de bunun hakkında böyle video çekeyim dedim. Ee, umarım yardımcı olmuştur size. Ama işte yani birinin oyun ayarlarında oynamak ne kadar doğru onu da bilmiyorum. Bence kendi oyun ayarlarınızı kendiniz yaratmalısınız. Yani ben öyle düşünüyorum. Ben kendim buldum yani, kimsenin oyun ayarıyla oynamıyorum. Ha yani başkasının oyun ayarıyla iyi oynayabilir misin? Belki daha iyi oynarsın. Ama bence kendinizinkini yapın. Hangisinde iyi oynuyorsanız e, o ayarlarda oynayın. Kendinize de belli bir ayar belirleyin. Veya değiştirecekseniz de iki üç tane ayarınız olsun yani bunu değiştirmek için. Uf. Adamı yok ettik burada. Hop. Bu arkadaşı da alır mıyız? Alırız. Çok güzel. Ee, kullandığım peki de gençler bu sırada açıklama kısmından e, bakarak indirebilirsiniz. Oraya artık indirme linklerini koyacağım. Çünkü artık her videonun altında abi tekstür pack'ini görmekten sıkıldım. Hop, bir canım var. Çok güzel aldık arkadaşları. Şunu giyelim. Şunu giyelim. Öleceğim mi? Öleceğim galiba. Hop. Adam ismi Blood Revenge. Gel bakalım. Bir dakika, telefon çalıyor.
Gençler gene telefon çaldı, öldüm. Ee, yapacak bir şey yok. Ee, bu sırada bu elden sonra da videoyu kapatacağım. Çok fazla uzun tutmayacağım videoyu. Sadece çok fazla e, isteyen arkadaşlar için çekiyorum bu video oyun ayarlarımı. Ee, çok fazla sessiz O S G Meetup videosu isteniyor böyle, yani müzikli montajlı ve videolar isteniyor benden. Ama gençler onları yaparsam eğer, e, yani sesli videoyu izleyen kitleyi, yani çok fazla e, içerik gibi gelmiyor bana o sessiz çektiğim videolar. Onun dışında sesli videolar daha çok hoşuma gidiyor benim. E, daha zor oluyor ama daha çok içime siniyor yani yaptığım videolar. Hem de uzun süreli olduğu için daha çok hoşuma gidiyor. E, yani o yüzden sesli videoları ben birazcık fazla tutacağım bugünlerde. E, sonradan gene ben arada böyle birkaç tane sessiz videoda atacağım. Böyle müzikli montajlı bir şeyler yapacağım arada sizlere. Hop, sen çok güzel düştün. Bu sırada artık kanalda Bed Wars, Egg Wars gibi videolar da arada çekeceğim. Kanka hadi gel artık. Hop. Atar mıyız sen oradan aşağı? Düş. Çok güzel. Arkadaşı hızlı bir şekilde düşürdük onu da. Ee, bu elde kazanacak mıyız bakalım. Aslında full diamond'ız. Kazanırız bence bu set, bu oyunu. Gel bakalım sen buraya. Ne yapıyorsun orada? Luna. Hızlıca gel buraya. Seni yok edeceğim dostum. Şimdi arkadan gelmiş bir tane adam. Ne yapayım ben seni? Ha? Gel buraya gel. Gel senin kafana bir vurayım. Hop. Çat diye öldün. Aa. Hop. Ee, gençler bu sırada bu tekstür pack'lerini de indirme linklerini artık videoların açıklamalarına, açıklamalarına koyacağım. Çünkü cidden çok fazla tekstür pack soran arkadaş oluyor ve hepsine yetişemiyorum yani. Yorumlarda okumuyorlar, direkt otomatik soruyorlar. Ee, ben de ayıp olmasın diye cevap veriyorum. Artık videonun altındaki açıklamalardan bulabilirsiniz tüm videolarda kullandığım tekstür pack'leri filan. Ee, evet gençler, bu video bu kadar olsun bugünlük. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve de bay bay. Evet gençler, şimdi oyun ayarlarımı gösterdiğim kısma geldik. Ee, şöyle hemen başlayalım e, ayarlardan. Görüntü açımı doksan beşte kullanıyorum gençler. Birazcık daha e, yüksek F O V'da kullanıp e, daha iyi oynadığımı düşünüyorum yüksek F O V'da oynarken. Motion Blur'u falan da açıyorum. Onları da göstereceğim hemen. Grafikler hızlı, görüş mesafesi sekiz falan, max kare hızı sınırsız. Bunları böyle oynuyorum. Sarsılma kapalı oynuyorum. Arada açıyorum gençler. E, F O V'mu da arada böyle seksen altı, e, seksen altı ile doksan arasında oynuyorum yani. seksen altı, doksan, doksan beş e, şeklinde oynuyorum. E, animasyonlar e, off, ateş animasyonu açık. Sadece e, bunlar böyle. Buraları siz durdurup bakarsınız videodan. E, burası da böyle.
Performans yine hızlı yükleme falan kapalı. Ee, bunları yaparsanız birazcık daha fazla F P S alabilirsiniz. Ee, bu şekilde kontrollere gelelim. Hassasiyetimi, hassasiyetimi yüz otuzda kullanıyorum. Mouse D P I'm de, e, dört yüzdeydi. Şimdi şöyle bakalım. Hmm, buradan farklı olarak, e, yedinci slotu, e, mouse'umun yanındaki tuştan kullanıyorum. Yani bu normal Golden Apple, şu da Golden Head. E, o şekilde kullanıyorum yani Build S C'de falan. E, en sondakinde F'de kullanıyorum. Daha hızlı bloğa geçiş sağlayabiliyorum bu şekilde. E, diğerleri default, normal Minecraft'ın şeyleri. Onun dışında bir değişiklik yok. F beşimde Grave tuşunda, E S C'nin altındaki tuşta kullanıyorum. E, bu şekilde daha iyi oluyor benim için. E, ayarlarım böyle arkadaşlar. E, daha fazla böyle bilgilendirme videosu istiyorsanız, e, aşağıdan videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve de bay bay.